Evet. Bu ev tahmin ettiğimden daha boşmuş. Hemen işe koyulmam lazım. Önce eşyaları getirelim. Evet, işte oldu. Aa, resimler olmadan olmaz. Evet, buraya da güzel bir tablo koyalım. Evet, bakalım eksik kalan bir şeylerimiz var mı? Aa, buranın önü çok boş kalmış. Hemen bir şeyler koyalım. Evet, kütüphanemize de kitap koyalım. İşte oldu. Aa, ve tabii Burak için birkaç edebiyat dergisi. <laughs> Evet, her şey hazır. Aa, bir tek eksik olan anneyle baba. Neredeler acaba? Umarım geç kalmazlar. Her şey mükemmel olmalı. Aa, geldiler. Aa, üstümü değiştirmem lazım. Evet, işte oldu. Ay, bekletmeyeyim. Merhaba. Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk. Öp bakayım babaannenle. Öp, öp, babanın eli öpülür, hadi.
Peki. Şöyle buyurun.
Berhudar ol. Buyur, buyur hanımcığım.
Buyurun buyurun, rahat edin.
Selena Hanım kızım, şimdi biz bu evde seninle birlikte mi oturuyoruz?
Aa, yok yok Müstesna teyze, burası sizin eviniz.
Heh.
Aslında siz Antalya'da yaşıyorsunuz ama buraya da arada sırada gidip geliyorsunuz. Benim evim sizden ayrı.
He.
Aa, bu arada peruk çok yakışmış. Çok güzel olmuşsunuz sarı saç.
Öyle mi? <laughs> Ha dur, bir şey daha soracaktım. Peki sen bu evi nereden buldun ki?
Bu evi nereden buldum? Arkadaşımdan rica ettim. Sizin eviniz olarak kullanmam için izin verdi sağ olsun.
He. Aa! Ay, ay! Ay bu fotoğraflar bizim mi?
Aa, evet Müstesna teyze sizsiniz.
Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol. Peki bunları nasıl yaptın ki?
Ben nasıl yaptım? Teknoloji. <laughs> Bilgisayarla. Biliyorsunuz günümüz teknolojisi bayağı bir gelişti. Ben de hemen 2 dakikada hallettim.
Ha, iyi de Selena Hanım kızım, iş bittikten sonra onları hemen yok et, olur mu? Kazara Zülfikar filan duyacak olursa yandığımızın resmidir.
<laughs> Hiç merak etmeyin siz, ben hepsini halledeceğim.
Hanım, bak düğün fotoğraflarımız da var.
Müstakil Bey, daha Burak Bey oğlum gelmedi. Şimdiden karı koca rolü yapmamıza gerek yoktur.
Canım prova yapıyoruz işte, fena mı?
Hanım kızım, ben bir mutfağa kadar gideyim mi? Hazırlanacak bir şey var mıdır?
Ah, yok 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 yok. Her şey hazır. Ben 3-5 saat öncesinden gelmiştim de <laughs> hazırladım.
Ha, öyle mi?
Bak her şey hazırmış. Otur. Şöyle el ele tutuşalım da Burak Bey oğlumuz Selena'nın ne kadar mutlu bir ailesi olduğunu görsün.
Yani şimdi oğlan demez mi ki bu kızın anasıyla babası bütün gün yan yan dip dip kokuman kuşu gibi evde mi oturuyorlar diye.
Demez canım, niye desin ki? Ne yani, biz birbirimizi hala büyük bir aşkla seviyor olamaz mıyız? Aşkın yaşı var mı Müstesna Hanım? Ne yani? Yalan mıyım? Hı?
Ah, işte geldi. Hoş geldin. <laughs> İşte annemle babam. Tabii biraz yorgunlar, daha yeni geldiler. Alayım.
İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz.
İyi akşamlar, hoş bulduk evladım.
Sen hoş geldin yavrum.
Öpeyim efendim.
Ah, gerçi benim elim deterjan neyin kokar ama madem o kadar istiyorsun öp bakalım.
Öp bakalım. Berhudar ol evladım, berhudar ol. Ya bakayım. Ah! Maşallah sıkı çocuk ha. Aferin, aferin. <laughs>
Otur bey otur.
Tamam hadi.
Nasılsın, iyisin? Anam babam nasıllar? İyilerdir inşallah.
İyiler efendim, sağ olun.
Ah, ah.
Söyle bakalım kimlerdensin, nerelisin?
Ben İstanbul doğumluyum efendim.
Oho, İstanbul doğumluyum olur mu evladım? Herkesin bir memleketi vardır. Mesela biz aslen Erzincanlıyız.
Ha, biz de Kayseri tarafındanız. Aa, rahmetli öyle güzel yemek yapardı ki. Beni mutfağa hiç sokmazdı. O yapardı, ben yerdim. O yapardı, ben yerdim.
Pardon, bahsettiğiniz rahmetli kimdi efendim?
Aa, kim olur mu yavrum? Elbette beni... Ah! Ah! Ay hasta var galiba. Baba.
Anneciğim, babacığım, Burak'cığım, yemek soğumasın değil mi? Hadi artık sofraya geçelim.
Geçelim bakalım. Hanım, sen benim yanımda otur. Biz hiç ayrılamayız birbirimizden de. <laughs>
Allah'ım sen keçilerime mukayyet ol.
Buyurun anneciğim, babacığım. Burak'cığım sen de böyle geç. Ay.
Yemekler çok güzeldi Selena kızım. Ellerine sağlık.
Ya, afiyet olsun. Bugün yemekleri ben yaptım. Aslında annem yapar ama dedim ya bugün daha yeni geldiler ondan.
Senin annen de güzel yapıyordur herhal.
Anneciğim, senin yaptığın yemekler benimkinden her zaman daha iyi olur ya.
Evet, yemekler gerçekten çok güzel olmuş Selena. Tebrik ederim. Ellerine sağlık.
Aa, olur mu hiç öyle canım? Aslan gibi delikanlısın, bir tabak yemekle doyulur mu? Kızım, Burak Bey oğluma bir tabak daha yemek koy bakayım, hadi hadi.
Benim Zülfikar olsaydı 3 tabak yerdi bu yemekten.
Zülfikar? O kim?
O kim olur mu canım? O benim...
Aa, Zülfikar annemin kedisi.
Ha?
He, he ya. Kedim benim Zülfikar. Kedim.
Ne güzel. Hani hiç göremedim evde.
O bu saatte evde olmaz, çalışıyor.
Kedi mi çalışıyor?
Bizim kedi çok iyi fare yakalar. Biz de onu <laughs> böyle bazen diğer evlere yollarız ki oradaki fareleri de yakalasın diye. <laughs> Değil mi anne?
<laughs> Çok iyilikseverdi. Yavrum benim. Yani kedim. Bir tabak da al gerçekten oğlum.
Ziyade olsun. Çok teşekkür ederim. Tekrar ellerinize sağlık.
Daha tatlı var. Zaten midende yer kalsın, değil mi?
Hadi bakalım öyle olsun. Tatlı yemek şart oğlum. İnsana güç kuvvet verir.
Sahi, Selena'nın çocukluğu nasıldı? Yine böyle becerikli miydi?
Aha, hem de nasıl.
Aslında benim o kadar anlatılacak bir çocukluğum yok. Gayet normal, sıradan bir çocukluk.
Olur mu canım? Bu Selena var ya, aha bu. Öyle yaramazdı ki Burak Bey evladım. Altına çiş yaptığında belli olmasın diye her tarafına böyle kolonya dökerdi. <laughs> Eve alınan kolonya 3 günde biterdi onun yüzünden.
<laughs> Ya işte ben böyle yaramaz bir çocukmuşum. <laughs>